Geçtiğimiz cuma sizlerle birlikte Afyon kamuoyunda ve Türkiye genelinde e, gündemde olan fahiş un fiyatlarıyla ilgili sizlere açıklamalarda bulunmuştum. E, o günden bugüne açıklamalarımız doğrultusunda ilgili un fabrikalarıyla birlikte görüşme fırsatı doğdu. Burada e, Toprak Mahsulleri Ofisi Müdürümüz e, Sayın Muhammet Selçuk Bey ile birlikte, ki kendisine de teşekkür ediyoruz. O günden beri Afyon genelindeki e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nden e, şartlı olarak, yani taahhüt vermek şartıyla e, satacakları unları piyasaya süreceklerine dair sözlerini de almış bulunmaktayız. E, bu çalışmalarımızda Afyonkarahisar AK Parti Milletvekilimiz Sayın Ali Özkaya'nın da bizatihi bizlere destek olup konunun Cumhurbaşkanımıza kadar iletildiğini ve dolayısıyla e, bununla birlikte kendilerinin e, şahsımıza ve bizim yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte teşekkürlerini ve selamlarını ilettiğinde kendisinden öğrenmiş bulunmaktayız. Burada bizler Afyonkarahisar'da işte fahiş olan un fiyatlarıyla ilgili çalışmalarımızın ötesinde aynı zamanda e, seksen bir ilimizde de bakkallar odaları ve fırıncılar esnaf odalarıyla birlikte böyle bir durumun akın akın Türkiye genelinde de yayılabileceğini burada sizlerle paylaşmak isterim. Bakkal esnafımız da biliyorsunuz, yani Afyon geniş bir coğrafya. Dolayısıyla un fiyatlarındaki artışta e, neler yapabiliriz diye e, bunun e, bunun e, hesabını yaptık arkadaşlarımızla. Ancak şu anda e, gelişmeler de devam ediyor. Ama şu kadarını söyleyebilirim ki üç harflilerden daha ucuz satmak üzere bakkal esnafımıza da ekmeklik unu küçük paketler halinde, yani ellişer kiloluk değil ama küçük paketler halinde onun da çalışması içerisindeyiz. Afyonkarahisar olarak küçük esnafımız, yani bakkal esnafımız, bugün geniş bir coğrafyada olan Afyonkarahisar'da her mahalle başında, köşe başında olan esnaf sanatkarımıza, bakkal esnafımıza da bu çalışmalarımız devam etmektedir. Ee, yüz doksan beş liradan işte bir paket gideri nedir? Küçük ambalajlarda da bu bakkal esnafımıza da vermeyi önümüzdeki günlerde sizler de inşallah şahit olacaksınız. Teşekkür ediyorum.